Şimdi arkadaşlar e, önce on anahtarla bunu vidadan söktük. E, şuradaki vidaları sökmek için çok sert e, şu şekilde bir alet aldık. Bakın bu olmadan e, biraz zor sökülüyor. Şimdi bunu söktükten sonra şu malzemeyi zaten çektiğiniz zaman otomatikman geliyor. Bakın. Şöyle kenara yatıralım. Ben şurayı klips demiştim. Şimdi bunu sökmek için bunu istediğiniz on yedi anahtarla çevirin. İstediğinizi yapın arkadaşlar. Bu dişli ve kayış dönecektir. Bunu sökmek için yine, yine görmüş olduğunuz gibi bu alete başvurmamız gerekiyor. Buraya e, tornavida sıkıştıranlar var. Bir şeyler sokanlar var ama o iş öyle olmaz arkadaşlar. Bunun her şeyin orijinali. Adamlar bunu bu şekilde sıkmışlar. Bu şekilde sökmeniz. Bakın. Gördüğünüz gibi bunun sökümü bu arkadaşlar. Biraz motorum sıcak. Evet. Görmüş olduğunuz gibi böyle oldu mu kayışı falan kolaycana çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bagaları değiştireceğiz. Ben buraya kadar sökümünü size göstermiş oldum.